Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Hacı Demir. Arkadaşlar bugün sizlerle bir takipçimizin hesabındaki sandıkları açacağız. Sandıkları göstereyim şöyle. Mega Yıldırım sandığı var görevler kısmında. Şöyle PES Royale'de de birikmiş 10-12 tane falan taş sandığı var. Sonra burada da bir efsanevi sandık, ödüller falan. En yukarıda da bir tane destansı sandık var arkadaşlar. Bunları açmaya başlayalım arkadaşlar. İlk böyle küçük sandıklardan başlayalım. O zaman şöyle şuradakini hemen açalım. Bakalım kaç tane efsanevi çıkacak. Bu küçük sandıklardan fazla bir şey çıkmaz diye düşünüyorum. O yüzden hızlıca açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir şey vermiyor fazla. Açalım. Pekka verdi. İyi. Arkadaşımızın ordusunda kullanıyor arkadaşımız Pekka'yı. Devam edelim şöyle. Bitmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki sandıklar bitti. Şuradaki sandıkları da elmaslarla açalım. Açtık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar görevler kısmındaki görev diyorum. Kupa yolundaki ödülleri alalım ilk başta. Şöyle sırayla alalım. Bakalım hangi efsanevi çıkacak. Yorumlara hangi efsanevi çıkacağını tahmin edin. Yorumlara yazın. Evet ve oduncu çıktı arkadaşlar. Oduncu açıldı. Arkadaşımızın ilk efsanevisi. Buradan alalım, bir kart seçelim. Evet aldık. Şimdi bir sandığımız daha var. Açalım onu da hızlıca. Buradan da 3 silahşör seçelim. Yeni ifade açıldı arkadaşlar. Şöyle alalım bunu. Kara Prensi.
Buradan da kar topunu alalım. Dev kar topunu. Evet, destansı sandık arkadaşlar. Zehir açıldı. Goblin fıçısı. Kara Prens. Yıldırım. Fazla iyi bir şey çıkmadı arkadaşlar. Buz golemini alalım. 1750 altın ve son ödülümüzdü. Aldık bunu da. Şimdi arkadaşlar Mega Yıldırım sandığını açalım. Acaba efsanevi çıkabilecek mi bundan? Hadi açalım o zaman. Sanırım büyük bir ihtimalle efsanevi çıkmayacak arkadaşlar. Aynen, efsanevi çıkmadı. Değişim haklarımızı da kullanalım. Korumaları değiştir diyelim. İskelet ordusu iyi. Bu kalsın. Bebek ejder değiştirelim mi? Kalsın. Bebek ejder işimize yarar. O zaman değişim atla diyelim ve aldıklarımız bunlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, efsanevi sandık da düştü görevler kısmına tekrar. Şimdi oduncuyla bir savaş yapalım arkadaşlar. Oduncuyu bir kart yerine değiştirelim. Hangisi olsun? Şu kart yerine değiştirebiliriz arkadaşlar. Şu bebek ejderi de, bebek ejder diyorum, yavru ejderi de yükseltelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 9 seviye oldu. Gayet iyi. Şimdi bir savaş yapalım arkadaşlar. Evet, 8. kral seviyesinde bir rakip geldi. Kule gitti arkadaşlar. Rakibin kulesi de gitti sanırım. Aynen, çok güzel gitti. Hatta ana kuleyi aldık, alacağız gibi. Ama alamayacağız. Bebek yavru ejder öldü. Pekka ölmese. Evet, aldık arkadaşlar. Çok hızlı bir maçtı.
İyi bir maçtı. Şimdi iki taç verdi. İki taçla da bir taç sandığını açalım. 20. rütbedeki taç sandığını açalım. 20. kademedeki. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.